Mersin İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Hırsızlık Büro Amirliği ekiplerince yapılan çalışmaların meyveleri alınmaya başlandı. iki bin yirmi bir yılının ilk on bir ayında iki bin yüz altmış yedi hırsızlık şüphelisi hakkında adli işlem yapılırken, şüpheli şahıslardan ele geçirilen ziynet eşyaları, cep telefonları, paralar ve elektronik eşyaları sahiplerine teslim edildi. Ekiplerin il merkezinde yaptığı çalışmalarla hırsızlık olayları önceki yıllara göre yüzde elli oranında azaldı. Suçun önlenmesi ve şüphelilerin yakalanmasında Mersin'de bulunan K G Y S ve P T S gibi sistemlerin etkin bir şekilde kullanılması, ekiplerin olay yeriyle sınırlı kalmadan şüpheli şahısların olay yerlerine geliş gidiş güzergahlarında da çalışmalar yapmaları, suç bölgelerinin tespitinin yapılarak önleyici tedbirlerin alınması oranların düşmesinde etkili oldu.